Selam arkadaşlar, ben Ömer Keser. Arkadaşlar bunu alayım mı almayayım mı? yirmi lira forma var. Alayım mı almayayım mı? Yani bugün bunu almayacağım. Öbür videoda alacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım mı? Cihangir'le başlayalım. Ben arkadaşımla oynuyorum. <clears throat> Cihangir'lerin evine gitmiştim. Dedi ki kanka ben de kal diye bağırmıştı. Ondan sonra ben gittim gittim gittim. Ta Burak'la oynadım. Poyraz o zaman yoktu. Poyraz e, yokken ben dedim ki kanka hadi ya oynayan kalma dedim. O dedi ki yok yok bana bana diye bağırdı. Bir dakika arkadaşlar. Ondan sonra da geldi bizim şey neydi? Muhammed. Muhammedcan. Geldi bana alıyor. Ağlamaya başladı. Cihangir'e şunları yazmış. Ee, onun da bir tane Pro Ömer diye şey var. Kanalı var. Söylüyorum. Cihangir, ben sana küssem bile bir iki seninle konuşmam. Başka kişilerle bile konuşsam bana ne? Ben seninle konuşmak istemem. Çünkü sen bir eziksin. Ben dedim ki yalan yalan C- Cihangir kral dedim. O da dedi ki ağladı. Çünkü çocuğun çok kötü videoları var arkadaşlar. Cihangir'in çok iyi videoları var. Cihangir'in sıfır iki videoları var. sıfır dört yemin ederim. Yani bir videodan elli dört like almış. Abi ben bir altmış beş videom var. on like'ım var. Arkadaşlar şu beş like beş like. Ben zaten arkadaşlar on bir yaşındayım. on ikiye gireceğim. Arkadaşlar Ramazan Ramazanınız nasıl geçiyor? Oruç tutuyor musunuz? Oruç diyemiyorum. Tutuyorsanız arkadaşlar çok güzel tutuyorsunuz. Tabii ki de iyi Ramazanlar size diyorum. İyi yani Allah kabul etsin.
Ha ben bir gün tuttum. Annem izin vermedi. Şimdi dedi ki tutamazsın, ben tutarım dedim. Annem izin vermedi. Başladık bizim Poyraz askere. Dört tane yaptık Allah. Poyraz dedi ki beş kere beş kaçtır? Ben dedim ki yirmi beş. beş kere. Ondan sonra dedi ki yakalarım dedi seni. Yakalayamadı. Gelelim bizim YouTube'ya. Şaka şaka. Gelelim bizim kanala. Oğlum şunun yüzü çok güzel görünmüyor mu? Hesap değiştireyim mi arkadaşlar? Hesap değiştir İsteyenler yorumlara yazsın, hesabı değiştireyim mi? Thanos abimi koyayım. Thanos'a da falan var. Ama Thanos da değil arkadaşlar. Yoksa koymam. Yoksa koymam. Küserim. Hesabı buradan değiştireyim mi? Hesap yönet. Hesap yönet. Google hesap. Oo, ben bunu yapmam aga. Bizim hesabımız güzel arkadaşlar demeyin bence. altmış beş video. Buna like atalım. Belki Bel duvar, bel duvar, anı tane var işte Tabii ki de bunu Çınar biliyorsunuz. Gerisini biliyorsunuz arkadaşlar. Çınar Erol çekmiş. Alkışlıyoruz. Çınar Erol dört abonesi var. Ben yanlışlıkla şey yaptım. dört videosu var. Şimdi on dört videosu var. Aferin oğlum Çınar Erol'u. En güzel arkadaşlar bunlar hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Dört tane var. Hangisi? Benim hangisi biliyor musunuz? Tabii ki de şu. İşte bunu oynayacağız beraber. Belki vardı, anne vardı, annem tane vardı işte burada. Seçim sayısı burada. Oyudur.
üç yüz otuz üç. Yanında Süleyman var. Bu adamı hiç sevmiyorum. Bunu arkadaşlar dislike atmak çok güzel. Çünkü ben bunu sevmiyorum. Ve bu adamı sevmiyorum. Çünkü baksanıza. İkisini koysam, yani Türkleri koysam hadi neyse, bu Türk de geçer. Sen kameraya bak. Dın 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 dın. Nerede? Duruyor. Yoruma okuyoruz. Çınar. Çınar. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir pizza yuvarlaktır. Evet, yuvarlaktır. Bir pizza dilim üçgendir. Evet. Pizza kutusu ise kare. Yoksa lan. Ee, bu sessiz. Bu sessiz. Ne The Witcher Right No doksan altı şarjı. Orada bakın arkadaşlar. Aga burada aslında Skibidi tuvalet dalıyordu. Diyordu ki hayırdır. Burada Skibidi tuvalet dalıyordu. Arkadaşlar selam. Bu şarkı çok güzel. Ses koymayı unutmuşum ben. Bu çok kötü. En iyileri. Dinle, bunu izlemedik. Sevgilisini öldürtüyor. Bir de onun yanına gülüyor. Bir de gülüyor. Thanos. İntikam soğuk yemektir. Aslında burada arkadaşlar dede diyordu. Dede diye bağırıyordu.
Thanos'un öldüğü sahneyi bilenlere eyvallah. Bunu artık biliyoruz aga. dört yüz elli altı osuru Thanos. Buna yirmi, yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş. yirmi üç yaşında. Of. Aga buradan. Arkadaşlar tabii ki de on dört videosu var. Çınar değil mi? Çınar Erol. Saniye Erol da diyebiliriz. Süleyman var. Saniye Erol. Tabii ki arkadaşlar bunu bile... Bu değil lan. Saniye Erol. Saniye Erol. Bak çıkmazsa var ya. Bunu Esra Erol nerede?
Mis gibi dumping.
Arkadaşlar şöyle izleyebilirim.
Dur burada. Ya tu geldi. Yes be. Ne oluyor ya? Ne oluyor aga? Lan o ki. Değil miydi lan? Şimdi bizi bitirdi. Arkadaşlar. Bu arada dislike atmayı çok iyi çünkü. Dislike atana var ya. Güzel. Arkadaşlar öbür videoda e, tabii ki yorumlar yazın. Tabii ki de ne yapacağımı yani belki bilmiyorum tam olarak yapacağım. Ya şey yapın. E, melon melon şey yapın. Melon deyin. Ben de çekerim melon. Tabii ki de bu arkadaşlar değil mi? Paylaşın. Gerçi ben burada daha ben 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 ben. Görüşürüz arkadaşlar.